Çok iyi uyumuşum ha. Sizin çekyat da rahatmış bayağı. Bütün yorgunluğum gitmiş.
O kadar adam öldürüp de deliksiz uyuyan bir sen varsındır herhalde.
Ne oldu? Ağrına mı gitti? Paraları sayarken öyle demiyordun.
Müzik dinlemiyor muydun sen?
Öf be gönül. Senin hiç muhabbetin yok.
Alo. Bir ihbarda bulunmak istiyorum. İsmim Kemalettin Gündoğar. Bir sürü suçtan aranan bir şahıs var. Adı Cevher Şanlı. Onun saklandığı evi biliyorum.
Bir saniye ayrılmayın lütfen hattan.
Köyde berber var. İstersen...
Şşt. Demin anlattım ya kardeşim. Cevher Şanlı diyorum. Kim ilgileniyorsa haber verin. Adamın adresini vereceğim. Evet. Evet Cevher Şanlı.
Ne oluyor?
Kocan? Rahat durmuyor evde.
Poyraz köyünde. Evet. Biliyorum. Çünkü iki gündür benle kalıyor.
Cevher. Vallahi haberim yok.
Sağa çek.
Cevher ben satmadım. Yemin ederim haberim yok.
Sağa çek dedim. Çek!
Kim dedin kim? Cevher Şanlı'nın senin evinde ne işi var?
Adam bizi silah zoruyla evde tutuyor. İki gündür onun yüzünden eve kapandık. Dışarı çıkarmıyor. Hanımla korku içindeyiz.
Tamam, anladım. Adresi alalım.
Karaağaç yolu üstünde. Camiden sonra bir kilometre.
Tamam, anlaşıldı. Hatta kalın. Merkez kırk beş kırk. Cevap ver.
kırk beş kırk dinlemede.
Cevher'in saklandığı evden ihbar aldık. Karaağaç yolu. Caminin bir kilometre ilerisi. Nokta adres bu Murat.
Anlaşıldı. Ali anladın mı?
Anladım abi.
Duydum usta. Birkaç dakika kaldı. Bu sefer bitiyor bu iş. Bu sefer.
Sonra da dönüp Tunç'un uyanmasını bekleyeceğiz. Herkes duysun. Bu aralar çok kaybettik çocuklar. Bugünü galip bitireceğiz. Anlaşıldı mı?
Neyin peşindesiniz lan? Kemalettin gerizekalı mı? Niye kendini ihbar ediyor?
Benim bir alakam yok diyorum.
Ya siktir lan. Sana sormadan adımını atmaz o herif. Elimde kalırsın gönül. Geberttirme kendini.
Hesapta kendini kurtaracak. O polisin oğluna yaptıklarınız. Kemalettin de suçlu. Ondan yırtmaya çalışıyor.
Salaksınız. İkiniz de. Benden yırtacağınızı nasıl düşünürsünüz ha?
Yapma kurbanın olayım dur. Ne istersen yaparım Cevher. İstersen sen de kaçarım. Kadının olurum istersen ne olur dur.
Zaten bir orospuluk kalmıştı yapmadığım. Ulan belaları.
Aç şunu be. Açsana şunu amına koyayım, aç.
Ümraniye yüz altmış bire bir takipte. Anlaşıldı yüz altmış bir. Takibe devam edin. yetmiş bir kırktan kırk beş kırka. Arkanızdayız, tamam. Anlaşıldı yetmiş bir kırk. Devam edin, tamam.
Bir değil bin tane cevher yakalasam bugün, dünyanın manyaklarını vursam faydası yok. Sen uyanmayacaksan hiçbiri umurumda değil Tunç. Hiçbiri.
Polis yok değil mi peşinde?
Yok. Biraz dövüp bıraktılar. Baştan söyleyeyim. Muhsin ne alıyorsa aynısını isterim.
Avans da istersin herhalde.
Eyvallah.
Hadi yürü.
Aç şunu. Açsana.
Araç bu. Lastik izlerine bakın. Bir araç daha yeni kalkış yapmış. Gitmemiz lazım. Vakit kaybediyoruz Rıza Baba.
Ben de geliyorum.
Çabuk ol.
Biz devam ediyoruz amirim.
Tamam. Dikkatli olun ama, tamam mı?
Nereye gidiyoruz? Hala söylemedin.
Daha karar vermedim de ondan. Sen önüne bak.
Alo.
Cevher ben. Gönülüm bekliyorsun Kemo.
Nerede o?
En son gördüğümde uyuyordu.
Ne yaptın lan karıma? Nerede Gönül? Söyle.
Hiç yakışmadı sana. Sen daha bilen adamsın. Cevher'in arkasından iş çevirmek ne demek Kemo?
Cevher. Bak dinle. Yeminle bir şey yapmadım. Allah belamı versin.
Ben de onu diyecektim Kemo. Allah belanı versin.
Abi iyi misin? Şş,
Herkes iyi mi?
Leyla?
İyiyim iyiyim.
Şehre gidelim ya. Orman havası açmadı beni.
Olur.